Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? Uf, üçüncü. Hadi hadi kalk kalk kapanın. 10. bölümümüze hoş geldiniz. Sen de?
Evet arkadaşlar, ne yapıyorsun?
Devam edelim.
Yemeğini ye.
Sünger Bob palyaço. Ama arkadaşlar bak. Bak arkadaşlar ben de sunlarını yapmıştım arkadaşlar. Toprak yapmıştım ben daha az önce arkadaşlar. Arkadaşlar bize şey yapıyoruz arkadaşlar. Ada yapıyoruz biz arkadaşlar. 10. bölümümüze
Ay da abi da ben koyacaktım.
hoş geldiniz.
Ben koyacaktım, sen yapma.
Aa tamam, özür dilerim.
Sen yapma, ben koyardım.
Ha doğru arkadaşlar, affedersin. Ha tamam arkadaşlar, neyse yapayım arkadaşlar.
Hemen gelecek.
Ay. Doğru arkadaşlar, o yanlış şey oluyor arkadaşlar.
Abi niye buradan delik açtın? Dur koyayım.
Tamam arkadaşlar. Dur şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Tamam. Güzel video.
Yemeğini ye.
Ay ne kadar komik söylüyorsun dedi. Tamam arkadaşlar. Güzel oldu. Tamam. Da yaptık arkadaşlar. Lan. Tamam yaptım. Hop tamam. Evet. Bakalım bu ne yazıyormuş. Hiranur yemeğini.
Niye ki?
Koydum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Güzel. Evet.
Koyasak mı?
Dur arkadaşlar, küçülteyim bunu. Baksana arkadaşlar, şey yapıyorum arkadaşlar. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Yapsaydım arkadaşlar. Büyüteyim biraz. Dur olmadı. Tamam. Yapalım arkadaşlar. <laughs> Yapalım.
Bak. Hop.
Heh, tamam.
Hop. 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 Hop.
Güzel. Evet doğru. Bakalım. Güzel. Evet. Yapalım. Yapıyoruz arkadaşlar.
Nasıl yapacağız?
Ben bakalım.
Ay. Dur. Yapayım arkadaşlar. Ay. Tamam. Arkadaşlar benim ilacım saati arkadaşlar. Dur durdun. Sonra arkadaşlar.
Evet, videomuz bitsin.
O sonra. Dur kapatayım ekranı. Tamam. Yapalım. Uy. Tamam. Güzel video.
Yemin. <laughs>
Evet. Dur. Ne arkadaşlar dur ya. Kafayı yiyeceğim. Ne lan? Bir şey daha oluyor. Tamam. Yapalım. Kahi yok. Akşam gibi görüyorum ben.
Evet ya, akşam oluyor sanki.
Tamam. Yaptık arkadaşlar. Ay. Yaptım. Daha arkadaşlar oldu. Düşüyor az kaldı arkadaşlar.
Üç bakalım. Üçü basalım.
Arkadaşlar. Düşüneyim galiba. Yapalım. Şöyle şöyle şöyle.
Tamam otur.
Dur arkadaşlar bir saniye. Amin. Tamam. Yapalım arkadaşlar. Dur ay kışı niye benim ya? Sırtımları bütün arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet evet. Çok çok. Yaptım arkadaşlar. Dur, yanlış oldu. İneyim arkadaşlar. Şöyle oldu. Tamam ay. Tamam oldu. Baksın arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölüm bugün. Tamam oldu. Ay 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 sırtıma bak. Üye olanları yok galiba. Yaptım arkadaşlar. Öyle öyle. YouTube Kids. Bu ne ses? Yapalım arkadaşlar.
Abimin ilaç saati ya, daha demin burada çalmıştı, şimdi orada çalıyor.
Evet doğru arkadaşlar doğru.
Teyzem de tutuyor.
Evet arkadaşlar teyzem de tutuyor.
Tuttu. Yiyor.
Tuttuk yemenice.
Hı?
Tuttuk bak. <laughs> Dur yapayım arkadaşlar. Dur yanlış oldu. Bunu koysam arkadaşlar çok iyi olabilir. Dur arkadaşlar düşüneyim. Hadi.
Arkadaşlar şunları. Tamam. Baksana arkadaşlar geçiyorum. Evet, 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 evet. Bakayım denize. Güzelmiş bile. Aferin. Deniz. Bu ne Deniz?
Ne?
Bu.
Köprü.
Köprü ne demek? He.
Bilmiyorum.
Şöyle şöyle de yapılıyor arkadaşlar. Şöyle dur dur arkadaşlar dur dur. Tamam arkadaşlar yapayım.
Bak düşmeyelim diye yaptım.
Evet. Hoş geldiniz. Ay.
Ha abi. Müdürün odası ikinci katta.
Bizimki de üçüncü katta.
Ha, müdürün odası.
Evet.
Abi müdür kaç tane var?
Bilmiyoruz. Bizimki de bir tane var ya.
Bizde de bir tane var.
Vacına. Bak bak sen de yiyeceğim ben de. Çok güzel oldu. Aferin.
Demek ki müdür istediği odaya gidiyor.
Doğru.
Müdür galiba istediği odaya gidiyor. Sen ne aldın? Ha, yosun. Ben de yosun alayım.
Ver arkadaşlar.
Ben de yosun koyacağım. Şimdi ben alırım abi, sen verme, sen verme.
Ben vermeyeceğim.
Bir dakika.
Arkadaşlar şunlar da yol yaptım.
Bir dakika yosun alacağım. Hı. Bak şöyle çetiş.
Şunlarla gel gibi yaptım arkadaşlar.
Abi yaprak da koyabilirsin. Ha, yaprak da varmış.
Yok koymayacağım.
Yosun bulamadım ben.
Ver <laughs> yaprak sarması dolması. Hayır var. Gidelim. Bak arkadaşlar şöyle yaptım.
Abi ben yosun bulamadım. Verir misin?
Dur arkadaşlar. Bir saniye. Dur. Koyayım birazcık.
Tamam.
Tamam. Deniz. Alır. Ver. Verin Deniz. Bu ne Deniz? Ha, kurbanı bir şey atladı.
Evet.
Babana verir misin Deniz?
Tam bir dakika.
Bak şu durdurayım.
Vuramadım ya.
Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Ha verdi Deniz. Aferin. Tamam. Yapalım. Nereye koyacağız? Baksana. Kurbağa. Kurbağa yemince.
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel oldu. Bak bak. Bol bol koysam ya. <laughs> Bak bak. Bak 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 bak.
Hoş geldiniz.
Ben şöyle çiçek yapayım. Oo, çok büyük. Ha, bu kadar uzun oluyor.
Evet arkadaşlar yaptım arkadaşlar. RP choose.
HP200.
Helal.
EP200.
Yoksa arkadaşlar yaptım. Ya uyandım artık. Günaydın arkadaşlar. Tamam yapayım. Ne kadar güzel güzel. Şu arkadaşlar. Tamam. Güzel oldu arkadaşlar. Biraz kumlar bunlar yapayım arkadaşlar. Ah, am nam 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 nam. Ah, am nam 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 nam. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Da kurbanlı şişeye atlışı arkadaşlar. Su kurbası yemenice. Deniz?
Efendim?
Sen de anlatar mısın sen de Deniz?
Arkadaşlar ben biraz konuşmadım ya.
Evet doğru.
Şey arkadaş.
Ha bu şey şekli benziyor bu değil mi?
Aa, bir dakika.
Pekmen'in şekline benziyor.
Aa evet.
Pekmen. Pekmen yemenice. Pekmen'den bir şey gibi yiyecek bir şey gibi. Badem de maden. Arkadaşlar bak arkadaşlar şeye bak, baksana arkadaşlar köylülere bak. Bak bakın arkadaşlar bu şeyde denizin köy evi yapı kaşı.
Abi sen oyun...
Şunlar da benim. Şunlar da benim yapı kapışması.
Abi başka yapı kapışması yapmış mıydık?
Yok yapmamıştık. Dur arkadaşlar. Koyamıyoruz abi ya arkadaşlar. Dur. Geliyorum. Nerede? Heh. Bu da arkadaşlar. Evet geldim.
Abi sen o yosunu nereden bulmuştun? Ya yosunu gösterir misin?
Dur arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Baksana arkadaşlar. Sana bir şey göstereyim. Dur arkadaşlar. Tamam arkadaşlar dur özür dilerim.
Gündüz yaptım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Dur arkadaşlar, düşünüyorum arkadaşlar. Size bir şey yapacağım. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Dur bir şey oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bak. Bu şarkıcı benim bu arkadaşlar. Size yapayım arkadaşlar. Bravo, bravo, bravo. Alkışladım arkadaşlar. Sen kimsin? Bir tane daha yanlış oldu. Dur bir şeyler oldu arkadaşlar. Ah, wow. Oh. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Benim adım Umut Soyun. Heh. Merhaba diyorum. Tamam. İneyim arkadaşlar. Tamam. Tamam arkadaşlar, dur bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Merhaba. Puyu severim. 22 seviye olur. Son 2 seviye. Arkadaşlar. Yapayım arkadaşlar. Şöyle. Hadi nereye gitti? Vay canına. Dur arkadaşlar, videonu dur. Of ya. Tamam arkadaşlar. Pekmen yemeyince. Evet. Arkadaşlar. Dur lan, ne oluyor bana? Da. Kalk ye. Tamam. Herkese merhaba arkadaş. Tamam. Mobizen ayarları. Öğretiyordum arkadaşlar. Dur. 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 Tamam. Arkadaşlar ya. Dön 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 dön. La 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 la. Bakalım. Ay ne kadar güzel oldu. Tamam. Hepsini dur diyeceğim. Düşüneyim. Arkadaşlar. Heh, tamam. Şunları da yapıyorum. İşte. Merhaba Tom. Hayır. Hayır. Bakın. Bakın. Ne bakın arkadaşlar, ne dedim arkadaşlar? Gol. Koy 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 koy. Tamam yaptım. Dur, yanlış oldu. Al oğlum tamam. Uy, uy, uy. Umut canım oğlum. Arkadaşlar dünyanın en pahalı kuşu. Bu canına. Tamam. Yaptım. Şöyle. Dur arkadaşlar, yanlış özür dilerim. Bir tane kum görmüştüm. Ay Allah kaybetsin. Tamam bu da. Baksana çıkayım merdivenden. Çok güzel. Baksana pekmez koyayım. <laughs> Baksana zıplıyorum arkadaşlar. Bakın. Hop. Bakalım uzaktan atlayacak mı? Hop. Evet. Atladı. Aa düştüm arkadaşlar.
Evet. Evet atladım. Evet atladım. Nasıl? Hop. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Lan.
Bir şey daha iyi.
Evet. Dua. Arkadaşlar bir tane düşündüğüm yok. Bir tane de bir şey düşüneyim arkadaşlar. Ha arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bak yazayım. Şey yazacağım arkadaşlar. Kemik yazayım bir saniye. Tamam. Kemik tozu.
Ne?
Çiçekler bal bal çiçekler oluyor arkadaşlar. Bu da olmuyor arkadaşlar. Çimenlerden oluyor galiba. Çimenlerden böyle çok güzel bir şeyler oluyor. Koyayım onları arkadaşlar. Merhaba Pum, merhaba. Şurada olmuyor galiba arkadaşlar. Çimenden oluyor.
Abi şey, tekrardan yosun yazar mısın?
Çimenle yazayım galiba. Ne?
Yosun.
Yosun mu?
Evet.
Dur arkadaşlar. Dur yanlış kafam karıştı. Başlattım arkadaşlar. Tamam diyoruz. Evet. Düşünün bak arkadaşlar ya. Toprak yemeyince. Şey dedim arkadaşlar. Çim. Merhaba arkadaşlar. Üçüncü bölüm bugün. Lan. Hoş geldiniz. Tamam. Arkadaşlar 10. bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar.
Abi tekrardan mı başlattın videoyu?
Evet.
Niye ki?
Güzel güzel video olmamıştı o yüzden.
Abi şöyle kısa video oluyor.
Evet. Yok ki değil. Adı. Tamam arkadaşlar oldu. Çok güzel bir bahar gibi.
Abi benimki bitti abi.
Benimki de çok az kaldı, düşünüyorum ben de ne yapacağım. Ah nam nam nam. Ah arkadaşlar selam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şunları koyayım. Baksana baksana çiçekler arkadaşlar. Oh çok güzel. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bakalım. Tane benimki de bitti.
Bir dakika ben bir şey alacağım.
Al. Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika almadım. Heh.
Tamam arkadaşlar şey alayım. Zil. Çalama. Bitti. Tık.
Abi ben yapmasın. Ben daha yapmadım.
Tamam. Doğru doğru. Daha Doldurayım. Evet arkadaşlar. Deniz'inki de bitti. Bakalım Deniz'e. Bakın arkadaşlar. Bu ne? Çok güzel.
Abi sen şunu. Oo. Seninkinde daha çok şey var ya.
Evet, çiçeklerim var.
Uçuyorum ben. Abi beni canlı yapar mısın?
Evet arkadaşlar, dur arkadaşlar yapayım.
Ay sen şimdi.
Evet, ay.
Abi.
Hay hayatta kalmanın modu yaptım arkadaşlar, tamam. Umut yüksekte bir yerden düştü yazıyor arkadaşlar.
Kim?
Sen.
He ben.
Doğru da. Al çim çim çimem yazmış. Deniz, sende de toprak yok mu?
Wow.
Yok diyeceğim. Çimen onları da yok diyorum Deniz.
Çimen.
Çimenler onlar.
Ah.
Ben de yapmıştım. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu arkadaşlar.
Abi neredesin?
Bu da ne diyeceğim?
Dur bir dakika ışınlanayım, bir dakika sen bekle.
Da ah. Am nam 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 nam.
Bir dakika ışınlanacağım abi, sen bekle orada.
Tamam, bekleyeyim.
Dur bir dakika ben ışınlanacağım, sen değil.
<laughs> Ne övdü dedim. Evet. Arkadaşlar kırayım bunları. Köylüler.
Umut ışın.
Ay Allah kay.
Kaktüs battı galiba.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Kaktüs batıyor.
Bak bakayım seninki. Ne kadar güzel. Hadi kaktüs baktı.
Hadi.
Bakayım arkadaşlar kiminlere çok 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 güzel olmuş arkadaşlar. Yorumlar yazın arkadaşlar. Arkadaşlar kiminki çok güzeldi arkadaşlar. Benimki mi arkadaşlar?
Denizin
Deniz'inki mi? Arkadaşlar ay, abone olun arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen beğen.
Abone olmayı unutma.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen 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 beğen. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.